Uyan uyan. Daha yapacağım bir ton iş var. Kendine gel.
Neden sanat toplum içindir?
Körler sağırlar birbirini ağırlar. Yani sanat sanat içindir adam. Toplum için değil. Bir şey yaparsın, anlaşılır anlaşılmaz ama yaparsın. Bu yaptığın şeyi etkiler. Ortam değil, toplumu da değil bence. O yüzden sanat sanat içindir geçerim burada. Sanata bir örnek verecek olursak tabi burada Da Vinci'ye girmek zorunda olacağız. Neden Da Vinci'ye gireceğiz? Mona Lisa'sından tut, son akşam yemeğine kadar ki olan serüven mi diyeyim artık? Ya da Michelangelo'nun Hazreti Adem'le Tanrı'nın tablosunu mu diyeyim artık? Sanat bunları barındırıyor. Konumuz sanatsa o zaman meşhur geçişi yapmak zorundayız arkadaşlar. Kubrick günümüz sanatının yaverlerinden biri desek sanırım yeri olur Kubrick için. Çünkü Kubrick'in çektiği filmleri az buçuk biliyoruz. 1968 yapımı bir filmden az önce örnek verdik zaten. Bir uzay destanı filminden. Buradaki insanlığın nereden nereye gittiğini gösterdiği bir kısım var. Hani kemikte zaten oraya ithafen. İlk alet ve son alet gibi örnek gösterebilirim. Oradaki sanat günümüzün yaverlerini yapar mı? Yapar. Kubrick'in yaptığı eserlere baktığımız zaman çıkardığı filmler bir şey anlatıyor değil mi? Biz anlayan insanlarca sanat hikayeyle ya da tablo ile ya da resimiyle yani bir şey anlatmak zorunda sanat. Sanat bize bir şey anlattığı zaman sanatlığını koruyor. Buradaki ilk soruya da ithafen şu oluyor. Nasıl bir tablo, nasıl bir heykel, nasıl bir yazı ya da anlatım, nasıl bir film, bir filmin çerçevesi bir sanat oluyor. Aynı tablo gibi. Bize anlatılan kadarıyla sanatın günümüzde de, geçmişte de, gelecekte de yeri var ve olacak. Buna engel olamayız. Buna engel olan toplum, buna engel olan 100 yıl diyelim artık çok iyi bir yere gitmemiş. Gerçekten sanat insanları alıp bir yere koyabiliyor ve bu hiçbir zaman düşük bir şey olmamış. Düşük seviyelere de yükselmemiş. Sanatla uğraşan toplumlara bir bakalım, düşük seviyelerde mi? Sanat sadece toplumun inşasında veya işte toplumun nereye gittiğini, nereye gösterdiğini, ne anlattığını konumlandırılacak bir şey değil. Hani sanatı sevgi gibi düşün. Duygusal bir şey olarak görüyorum ben sanatı. Ele avuca sığmayan bir şey. Elinle bunu gösteremiyorsun. İşte sanat bu diyemiyorsun. Benimsediğin sanat oluyor, benimsemediğin sanat olmamış oluyor. Bireyler için, toplum için de bu pek önemli değil. Topluma sanat bile yetmez. İnsana ne yetti ki bu zamana kadar, değil mi? <laughs>
Neden günümüz sanatçıları böyle?
Geçmişten günümüze odaklandığımız zaman sanatçılar ve eserleri hakkında konuşacak olursak eğer, eserler bizlere hep bir şey anlatmış, hep bir şeyler sunmuş, bir şeyi anlamlandırmakta yardımcı olmuş diyebiliriz. Madem anlatılan kısımlara girdik. Bugün yazarların da yaptığı iş bir sanat. Dostoyevski'nin karakterleri bizim toplumumuza nasıl sığıyor? Bu Zeki Demirkubuz'da daha çok girmiştir. İşte bir Raskolnikov. Bunlar bir sanatın bireyleri indirgediği kişiler. Raskolnikov bir kişi. Bireyleri indirgeyen bir kişi. Burada şey diyebilir miyiz ki günümüz sanatçıları Raskolnikov gibi bir sanat eseri çıkarmamış veya günümüz sanatçıları Son Akşam Yemeğindeki İsa'yı çizmemiş. Tabi burada bir şey de var. Aslında günümüzde Michelangelo'nun Tanrı'nın Eli eseri, Da Vinci'nin Son Akşam Yemeği veya birçok ressamın eşyaları, bireyleri tabloya koyup da o tablonun günümüze gelmesi bir şans.
Dini açıdan.
Herhangi bir dini bir şeyi çizmeye çalışın ve dini bireyi, bir peygamber çizmeye çalışın. Savaş açıyorlar değil mi? Yani savaş sebebi oluyor. Bu iç savaşa kadar gidiyor, bunu gördük. O yüzden burada sanatçıları pek suçlayamıyorum. Çünkü toplum da sanatçıdan bir beklenti içerisinde olmaya başladı. Sanatçı illa topluma bir şey sunmak zorunda değil. Ben bu görüşe hakim değilim. Bundan dolayı günümüz sanatçıları neden böyle dersen canları istiyor derim. Bu kıyaslayabilecek bir terazi yok. Da Vinci deyince terazinin ağır tarafı bastı. Hadi koy karşısına birini, kim koyacak? Yanlış mıyım ya? Bu iş böyle.
Peki sanatçıların hepsi neden bu kadar güzel?
Aykırılık diyeceğim buna. Aykırılık. Yani sanatçı günümüzde aykırı olmaya heves tutmuş birey olabilir mi? Bence olabilir. Toplum sanatçıya bir çember çizmiş, tamam mı? O çemberi geçemezsin demeye çalışıyor. Sanatçı da madem o çemberi geçemiyorum, o çemberin içinde istediğim karakterde olurum. Nasıl günümüzde rap müzik nerelere geldi? Birden çıta yükseldi ama yapılan rap değildi. Çıtanın yüksek olmadığı yerde yapılan rap hiçbir zaman yükselmedi. Ama çıtanın yükseldiği yerde de yapılan rap olmadı. Günümüzde gerçekten sanatçının sunduğu yemek toplumun istediği yemekle bir değil. Bunun birleşimini sağlayan bir topluma denk gelmedik. Bir döneme denk gelmedik. Var mı öyle bir dönem onu da bilmiyorum. Bak açık söyleyeyim. Öyle bir dönem yok. Nasıl romantizm doğmuş. Adamın biri aşık olmuş. Eserinde bunu göstermiş. Sonra toplum aşık olmayı mı öğrenmiş? Bu iş böyle yürümemiş değil mi sonuçta? Böyle yürümediği için çıkarılan yemekle istenilen yemek bir değil. Ama sunulan bir yemek var. Bunu yiyelim. Gerisi de pek önemli değil. Sanatçı zaten bu yüzden aykırı olmak zorunda. Ben niye hep aynı yemeği yapıyorum? O yüzden devamlı farklı bir şeyler değişiyor. Yani bazen değişmek iyi, bazen değişmek kötü. Biraz manevi yere gidiyor ama konu. <laughs>
Neden sanatçılar eskisi gibi inançlı görünmüyor?
İlk sanatçıya gidelim. Tanrı mı? İlk sanatçıya gidelim. Hani ilk sanatçılar değil de bizim bildiğimiz, hani kronolojik bir sıra yok ama tabii Da Vinci nasıl bir bireymiş? Michelangelo nasıl bir bireymiş? Bunların hayatı günümüzde ortaya çıktıkça sanatçı da kendine kimlik arayışında bulunuyor. Sanatçı dediğimiz kişi de aslında bir birey. Aykırılaşma süreci var, benimsenme süreci var. Bunun bir türlü süreci var. İnançlı bireyin çıkardığı bir şey var. İnançsız bireyin çıkardığı bir şey var. Bu arada sanatta da din kullanılmış mı? Kullanılmış. Hiçbir zaman değişmeyecek. Oynayacağın bir hazır kitle var elinde. Seni sabit tutabilecek bir kitle var. Neden oynamıyorsun ki? Neden bir şeyleri kazanmak için oradaki arı kovanına çomak sokmayasın? Arılar seni takip etsin. Sanatçı da bunun farkında. O yüzden kimisi inançlı olmak zorunda kalıyor. Kimisi inançsız olmak zorunda kalıyor. Yani burada yine aykırılık mevzusu dönüyor. Sanatçı aykırı olmak zorunda mı? Değil. Ama aykırı olan sanatçıya da bir şeyimiz var abi. Ben hoşlanıyorum aykırı sanatçılardan. Ne yalan söyleyeyim ya. Ne kadar aykırı ve absürtse hoşuma gidiyor. Olanı göstermek ve olmayanı göstermek arasında kalıyorum. Olmayanı gösteren sanatçı, ah yavrum, bize neler gösterir.